Sadece Galatasaraylıların hissedebileceği duygular. 4 sene üst üste şampiyon olabilmektir. Metin Oktay ruhunu nesilden nesile aktarabilmektir. Dünya yıldızlarının Türkiye'deki ilk tercihi olacağımızı bilmektir. Arsenal'i devirip ülkeye Avrupa'dan ilk kupayı getirebilmektir. Devleri dize getirmektir. Süper Kupayı kazanabilmektir. Yıllarca Türk bayrağını en iyi temsil eden takım olmaktır. Türkiye Kupası'nı açık ara en fazla kazanan takım olmanın rahatlığını hissetmektir. Avrupa'ya en fazla yerli oyuncu gönderip yıldız yetiştirmenin gururunu yaşamaktır. Dünyanın en iyi koreografilerini yapabilmektir. Yapacağım deyip yapmaktır. Tam bir Şampiyonlar Ligi takımı olmaktır. Türkiye'de en fazla taraftara sahip olduğunu bilmektir. Özgüvendir. Bütün dünyanın cehennem dediği bir atmosfere sahip olmaktır. Hırstır, asla peşini bırakmamaktır. Sonuna kadar mücadele etmektir. Hiçbir takımdan korkmadığını gösterebilmektir. Ezeli rakibinin sahasında şampiyonluk kupasını kaldırabilmektir. Güzel günleri unutmamaktır. Yapabileceğine inanmaktır. Mucizeleri gerçekleştirmektir. Rakip tanımamaktır. Başı dik yürümektir. Galatasaraylılık duruştur. Dünya birincisi olmanın nasıl bir şey olduğunu tatmış olmaktır. Alnımızın akıyla yürümektir. Babamızın bize verdiği en güzel hediye olduğunu bilmektir. Yensek de, yenilsek de her defasında iyi ki Galatasaraylıyım diyebilmektir. Hayat Galatasaraylı'ya güzeldir.